Kadıköy'den hepinize merhabalar. Dünya Fenerbahçe Galatasaray'ı ağırlıyor. Çıkıldı. Çıkıldı o kaleci Altay. Babel kaleci Altay. Kerem. Kerem Aktürkoğlu kaleci Altay. Rossi dışarı çıkardı ve gol. Fenerbahçe bir kere geldi ve golü buldu. Şut 2-0 oldu. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed direğe vurdu. Bir daha dışarı vurdu. Babel. Ryan Babel. Ryan Babel. Mustafa Muhammed. Mustafa Muhammed. 2-2. Mustafa Muhammed de 2-2'yi buluyor. Galatasaray Antalyalı. Taylan Antalyalı Altay. Mustafa Muhammed Babel dışarı vurdu. Ryan Babel. Gomis. Gomis. Altay. Bulgar'a. Bulgar kaleci Altay. Altay neler çıkartıyor öyle. Galatasaray 2. Fenerbahçe.